Bir şekilde tabii ki hayat devam edecek. Bir yandan da sağlığımızı da yönetmemiz lazım.
Evet.
Bilebildiğim kadarıyla NASH dediğimiz non-alkolik karaciğer sirozu gelişmişti sende. Ve onunla ilgili de uzun süredir bir mücadele içindesin.
Doğrudur.
Neler oldu? Bu non-alkolik karaciğer sirozu dediğimiz siroz sürecini nasıl yönetiyorsun? Tabii ki karaciğer çok dayanıklı bir organ olduğu için kronik hastalık süreci çok uzun sürebiliyor. Hastalar çok bilinçli ise eğer bu süreci çok iyi bir şekilde yönetebiliyorlar. İyi danışmanlık da alırlarsa çok iyi yönetebiliyorlar. Bildiğim kadarıyla yani çok iyi gastroenteroloji hocalarıyla danışman olarak çalışıyorsun ve takip ettiriyorsun kendini.
Evet. Aynen dediğiniz gibi.
Bizim Oncolive Health'te Namık Hoca da çok ciddi manada senin günlük ritmini ve günlük rutinlerinin değerlendirilmesine sana yardım ediyor. Bütüncül tedavi adına. Sen nasıl yönetiyorsun?
Ben isterseniz şöyle yapabilirim.
Bilinçli misin bu konuda?
5 yıl önce bunu 9 Eylül Üniversitesi'nde anlaşıldı.
Evet.
Bu benim trombositlerimin düşük olmasından sebebiyle bir ufak bir ameliyat geçirmem gerekiyordu. İşte anestezi bölümü. İşte oradan bir hematoloji bölümü bir değişti. Ben karaciğer rahatsızmışım meğersem.
Evet.
Karaciğer, evet, alkole bağlı değil, yağlanmaya bağlı dediler.
Evet.
Yani NASH olarak. Ve bu süreci ben <clears throat> her ay ve 2 ayda bir çok düzenli tahlillerime, her şeye çok düzenli bir şekilde gider gelirim. Şey ağrısı çekmeye başladım. Müthiş bir safra kesesi ağrısı ama bu safra kesesi milimetrik taşlar benim her çektirdiğim ultrasyonda çıkıyordu.
Evet.
Buna şimdilik bir müdahale etmeyelim dediler. Bir müdahale etmeyelim. Karaciğer yetmezliğim var.
Evet.
Evet, gidebilecek ama şimdi yani öyle pozisyona geldim ki artık yani çekilmez hale geldi. Geceleyin saat 1'de tutuyor ve sabahlara kadar sürüyor. Bütün değerler alt üst oluyor. Derken zaten onun üstüne de bu koronavirüs mevzusu patlak verdi. Sizi benim bir arkadaşım, bir dostum daha önce gelmiş size.
Hı hı.
O tavsiye etmişti.
Evet.
Ünal Hoca'ya Cemal git dedi. Tabii.
Evet.
Sizinle görüşmemizde siz hemen alalım değil. Bunun bir ultrasyon, bir tomografi çok düzgün bir şekilde tekrar çekilmesini, oralara bakılmasını istediniz.
Çok iyi.
Bu süreçte ya şimdi şöyle bir durum var hocam. Dışarıda birine safra kesildiğinde çok basit ya, gidiyorsun işte 3 saat sonra çıkıyorsun meselesine giriyorsunuz.
Evet.
Hep. Ama ben <clears throat> karar verdik ameliyat için.
Evet.
Hastaneye yattım sabah saat 5.30'da.
Allah'a çok şükür sayenizde ameliyat olduk. O akşam <clears throat> yattık. Ameliyathane biraz soğuk tabii. Ne de olsa kuluç olduk.
Tabii.
Bu da bir doğu.
Ameliyathane biraz soğuktur.
<laughs> Soğuk. Yukarıya çıktım. Bir problemim olmadı. Ve şu ana kadar da herhangi bir problemim olmadı. Yani ameliyatla ilgili hiçbir sorunum olmadı.
Tabii. Günlük ritmini hemen ertesi gün
Ertesi günü de evime geçtim. Yemek yemeye başladım. Şu anda ilk kontrolüme geliyorum size. Gayet de mutluyum.
Kaç?
İnşallah böyle sürer.
Evet.
Ben 56 yaşındayım. Ama karaciğer yarın öbür gün ne olur? Gidebildiği kadar sizin söylediğinizde gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
Birlikte. Evet.
Gitmediği takdirde bir kadavra yapacağız, değiştireceğiz dediniz.
Değiştiririz. Evet.
Ya dedim arabanın tekerleğini değiştirmiyoruz hocam. Sen merak etme, ben varsam değiştiririz, geçeriz dedik.
Evet. Sorry. Evet.
Öyle bir muhabbetimiz oldu.
Çok sağ ol. Biz onun da zaten karaciğer nakillerini pit stop diyoruz yani. Geldin, eski ciğer çıkardın, yeni ciğer taktın, direkt yola devam diyoruz.
Evet. Komple takım.
Evet. Şimdi senin ameliyatın vesilesiyle not etmek istediğim birkaç konu var. Bir kere çok iyi olman ve şu anda ameliyattan daha 5 gün sonra geçip şöyle bir burada en azından çok rahat bir şekilde şu röportajı yapıyor olman çok keyif verici. Tabii kronik karaciğer hastalığında hele hele karaciğer nakline aday bir hastada safra kesesi ameliyatı yapmak şey değil, bir şekilde kolay değil. Ama burada dikkat çekmemiz gereken bazı konular var. Mesela senin sarılık değerlerin ilk atakta 12-13 lira kadar, 14 lira kadar çıktı.
Çıktı.
Bu da MELD skorunun çok yükselmesi demektir ve senin karaciğerin dekompanze oldu. Artık çalışmadığı anlamına gelir. Acil karaciğer nakli gerekir gibi bir noktaya geliriz. Halbuki orada senin milimetrik taşların kanala düşmüştü. Karaciğerin rezervi belki de yetecekti. O gün için senin zaten karaciğerin gidiyor. Bu taşla alakası yok denseydi belki de hayat tehlike olacaktı. Bu çok önemli. Milimetrik taşlardan biz normal insanlarda korkuyoruz ama karaciğer sirozu olanlarda daha fazla korkuyoruz. İkincisi, karaciğer bu haldeyken safra kesesi ameliyatı yapıp yapmama noktasında çok ciddi ön hazırlık yapmak gerekiyor. Çünkü orada bir sürü damar yeniden kolateraller oluşturabilir. Ameliyata açık ya da kapalı girseniz çok riskli bir hal alabilir. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Biz de senin tomografilerini ve Dopplerlerini değerlendirelim ve o damarları görelim dedik. Çok iyi ön hazırlık yaptık. Özellikle safra kesesi ameliyatı deyip geçmemek lazım. Bu çok önemli. Üçüncüsü tabii ki safra kesesi ameliyatı sırasında Ameliyathanenin soğukluğu kıymetli ama hastanın ameliyattan sonra hiç düşkünleşmemesi için örneğin karın içi basınç çok iyi ayarlanmalı, çok naif çalışılmalı. Mesela senin karın içi basıncını laparoskopik kolesistektomi sırasında 10 milimetre civarının altında çalıştık ki karında böyle gerginlik ve mekik ağrısı gibi ağrı olmasın diye.
Evet.
O yüzden her şeyi çok iyi yönetmek lazım.
Olmadı.
Çok başarılı oldu.
Sağ olun.
Biz bundan sonra gene bütüncül tedavi adına Namık Hoca ile seni izlemeye devam edeceğiz. Ben şimdilik gelmiş geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun. Elinize sağlık diyorum.
Bakarsın, bir bakarsın şöyle güzel bir karaciğerde kendini yeniler. Belki bir bakarsın nakil ertelenir ve de hatta nakil ihtimali bile ortadan kalkar.
İnşallah.
Şöyle bir meldin onun altını indiğini görürsek mutlu oluruz inşallah.
İnşallah. Namık Hoca'ya da teşekkür. O da sağ olsun.
Sağ olsun, var olsun. Ben geçmiş olsun diyorum.
Hocam. Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Ekibinize de.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ekibinize de.